Hanım, buzağı satıyor musun?
Hı. İnşallah hayırlısına bakacağım.
Vedalaşıyorsun buzayla.
Ha.
Ösger gidiyor şey be, e, ne?
Özger.
Ösger, Ösgerli gecede doğdu. Ösgerli günde gidiyor. Güneşli günde gidiyor. Anne. Evet bizim buzağımız arkadaşlar gidiyor şimdi.
Bunları sen sap ver.
Ee, annem bunu da veriyor.
Ne yapayım şimdi?
Ya kara olan da gidiyor. Karamel, karamel de gidiyor. Ana ne yapacağız ana?
Şunu da al şunu.
Gidiyor hayvanları.
<laughs> Güle güle. Hayırlısı olsun, hayırlı görsün.
He? Üzülmeyeyim hiç ana, hiç üzülmeyeyim o.
Ne yapayım?
He? Eyvah.
Çünkü hayat çok pahalı, yem yok.
Ha. Can sağlığı olsa ne yapalım? Gene gene doğrular.
Ender bak ya.
Ne yapalım ana?
Gene bak. Her şey pahalı.
Evet.
Bakamam fazla.
Ha, zart yeter ana, bakamaz sana. Ne yapsınlar? Evet arkadaşlar, gizli bizim hayvanlarımız.
Olmaz ki.
Karamel. Aa karamel. Kendi iyi bak oldu uşağım.
Dayak.
Ana. Anam.
Buzağlar gidiyorlar.
Gidiyor lan buzağları.
Hayırlı görsün. Ne yapayım? Gene doğurlar, gene olur.
Evet.
Bakılmıyor, bakılmıyor. Hayat kurtulur.
Gene doğrular değil mi? Ha. Yapacak bir şey yok ana.
He?
Sağlık olsun.
Ne yapalım?
Ösger. Aa Ösger. Bakıyor kız sonuna sonuna. Her sene bir zaman geliyor gene gidiyor anamda kız.
Gene korkabilirsin.
Arkadaşlar gidiyor bizim buzağlar. Evet kızım. Gerçi bunun kızı duruyor şeyde. Burada giden bir kocine buzağısı gidiyor. Bunun kızı içeride benekli. Anlayamam değil, bu onu değil yani. Benekli. Benekli, beneklinin kızı. Gidiyor bizim uşaklar. Hadi. Ee, hayırlı olsun Rasim dayı.
Rasim dayım hayırlı olsun. Rasim dayım hayırlı olsun sen.
Aleykümselam.
Hayırlı olsun, hayırlı olsun dayıcığım. Ne yapalım? Gidiyor bizim uşaklar.
Hayırlı gör, ne yapalım Rasim?
Özger! Özger! Aşağıda bak. Özger. Karamel doyanda.
Yıka Rasim de yıka.
Hadi. Şafak Hanım ne diyorsun?
Hayırlı gör. Hayırlı görsün.
Evet. Gidiyor bizim uşaklar.
Ben değil. Abi tokmayı var Rasim.
Bak hindiler bile gülü gülü diyorlar. Doğanın kanunu yapacak bir şey yok. Mecbur. Çünkü bakması da zor. Bak nereye bakıyorlar kız?
Valla.
Ay gariple.
Biraz geçen söyle oldu ama.
Ay gittiler kız.
Bir tanesi camdan bakıyordu. Kapıda.
Gene gene gittiler ana.
Bugün gidecekler ne yapayım?
Gittiler.
Daha gene doğuracak.
He. Evet. Gittiler.
Ne yapayım?
Şöyle bakıyorlar bize. Yapacak bir şey yok uşakla. Ay bakıyorlar kız.
Bakıyorlar bakıyorlar. Üçü de bakıyorlar.
Gördüm bak. Aa, ne yap ne yapalım? Biz güldük. Siz de, sen de gül dayıcım. Yapacak bir şey yok. Ha, doğanın kanunu böyle.
Ha, hayırlı gör Rasim dayı.
Ay canlarım benim.
Ne yapalım?
Anne.
Ne yapayım Rasim dayı? Hepsini bakama gücümüz yok ya.
Yapacak bir şey yok. Ha, yapacak gücü bak yani bakacak anamızdan anamı anamın zaten şey de yok.
He? Ha.
Hali de yok. Öyle dayı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
Hayırlı gör ne yapayım Rasim dayı? Bakıyoruz otuz beş sene bak. Ya vallahi yoruldum ya.
Bakacak durum yok artık, yoruldu. Bak takara yana gördün mü?
He?
Buza buza takarayla içinde.
Sakın düşmese var giderken ya.
Git düşmez de.
Yavaş git, yavaş git.
Anam yavaş gitti ya.
Düşmesin hayvanlar.
Yapacak bir şey yok dostlar. Satacak, bakacak ne annemin ne gücü ne de durumu var. Yani olmaya. Çoğu koyuyoruz almaya, azı koyuyoruz dolmaya. Her şey para da değil ama. Yeter yeter, çok gitme. Asla git asla. Hadi güle güle. Gidila uşaklar kız. Baksa yana. Vah vah. Ösger gitti kız. Karamel. O çocuğumuz gitti. Yapacak bir şey yok. Olsun be. Ne yapacak bir şey yok. Anam gidiyor. Anam üzüntüsünden tama gidiyor şimdi. Tamla boşaldı. Şimdi buradan takipçilerim <laughs> bazıları ağlıyor tabii. Sağlık olsun diyecek bir şey yok. Biz de çok üzülüyoruz şu an. Vallahi hakikaten ben de çok üzüldüm. Elimize doğdu. Elimize doğdular. Öyle işte. Ee, bunun kızı uşağı duruyor. Bunun uşağı duruyor. Satma bunun uşağını. İnsanı böyle gaddar ama. Ee, bak nasıl boğuluyor gördünüz mü? Bunun uşağı duruyor. Bunun kızı benekli. Kocin emzi oğlu gitti. Özger gitti. Aradaki. Ee, diğeri de yine gitti. Bir tane de karı emziye gitti. Anam üzüntüsünden bostana gitti. Ee, e kızım. Ah benim. Ne yapalım dostlar? Allah sağlık versin gene oldu inşallah. Ya dünya böyle. Böyle geçici işte. Hayvana da devir daim oluyor. Döngü bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Bir döngü var. O şekilde devam ediyor. Biz üretmezsek, biz böyle çalışmazsak e, neyle gelecek bu e, şehire, köye, e, markete? Allah herkese sağlık versin. Yeter ki yerine geliyor. Ahurumuz boşaldı. Bayramdan benekli kaldı. Akbaş da yukarıda. Bak. Bak ya. Ah benim. Güzel kızım. Sen mi kaldın kızım? Ah canım. Bayram. E oğlum. Sağlık olsun. Ne yapalım? Hayat yapacak bir şey yok. Anam bostanda. Anam kendi bostana attı.
Edizim gelmiş, Edizim. Edizim nasıl, hoş geldin?
İyiyim.
Nasılsın?
İyiyim.
Aferin sana ya. Tatile geldi.
Evet.
Oo, Hakan abim de göresim geldi dedi değil mi?
Evet.
Canı canı gördük.
Yani.
Geçen yıldan takipçim benim zaten. Küçük takipçilerimden bir tanesi de Ediz. Edizcan değil mi? Edizcan da var.
Evet.
Değil mi? Nasıl geçiyor Türkiye'de tatil?
Güzel geçiyor.
Güzel geçiyor mu? Nasıl buldun Türkiye'yi?
Güzel.
Güzel değil mi? Hep gelmek istiyor mu?
Evet.
Oo, güzel değil mi burası?
Her zaman gel, tamam mı oğlum? Her sene gel.
Almanya nasıl?
Güzel.
Orası güzel değil mi? Almanca biliyor mu?
Evet.
Oo, ana dili gibi bilmek de.
Biz Türkçe konuşuyoruz zaten Almanya'ya gidiyor.
Aferin. Ama aferin bak Türkçe de biliyor.
Yani.
Yani diye bak.
E biliyor biliyor maşallah.
Akıllı çocuk maşallah.
Aferin.
Anneyi babayı ne yapıyorlar?
Hiç onlar yani
Geziyorlar mı? Tatil bitiyor mu artık?
tatil beş gün sonra bitiyor.
Beş gün sonra.
Beş gün sonra.
Hmm, gitmek istiyor musun?
Biliyor bak maşallah. Hoşuna gidiyor mu?
Yani birazcık üzgünüm.
Üzgün müsün?
Ya.
Ay, üzgünmüş. Şafak Hanım.
Efendim.
Küçük takipçi gelmiş bak.
Evet, hoş geldin oğlum.
Ay.
Aferin sana. Sen her zaman gel, tamam, ben seni çok sevdim. Tamam mı?
Bunun torunları var.
Benim de torunlarım oğlum.
Görüyor değil mi torunları?
Biliyor onları görüyor.
Evet.
Ha.
Neyi?
<laughs>
Biraz yaramaz benim küçük oğlan.
Bizde.
Küçüğü yaramaz Simay uslanma biraz.
Çok yaramaz.
Yok.
Ya çocuk be.
Sanırım.
Üç yaşında.
<laughs>
Yani.
Aa.
Yani değil bak az değil. Abim size de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ ol.
İyisiniz abim.
Allah'a şükür.
Aman aman iyi oldu ya, iyi oldu. Geçen yıl zaten hadi sefa gelsin.
Ee, hoş bulduk.
Koraman'a değil mi?
Ha, Koramanlar.
Koraman'a Perşembe. O zaman çok takipçim var benim. Sağ ol ya, Allah razı olsun.
Ama geleceksiniz bizim oralara.
He, inşallah Allah da tabii jest yapmam lazım.
Tabii tabii gelecek.
Perşembeyi geldim ya bayramda, Perşembe'ye geldim ben, görmüşüz.
Epey duracak mısın? Sekizinci
Ha gördüm gördüm.
İyi olmuş evet siz için de.
Gördüm.
Ha, bak
Bizim o koy, köyleri de çek. Şöyle olur da gör.
İş arabam olunca ben anamı alırım. Anamla giderim ben zaman geldi.
Araba yok, nasıl gidecek?
Yok ben almaya gelirim size.
Ha ha olsun, zaman gelmez inşallah şey yaparız.
Ha tamam o zaman. Tamam.
Ben size daha jest olarak gidip geliyorum, sıkıntı yok.
Bak o te tecelleri, ustaoğulları hepsini görersin.
Tecelle ha soyadlarım diyor.
He oğlan maşallah.
Ha koy ismi mi?
Köy Ha.
Neyse mi? Ha.
O ustaoğulları tecellerde derler.
Ha öyle ha İbrahim şey Lütfü Ustaoğlu ha anlar.
Köy olarak. He bizim o Koramanlara bağlı.
Koraman'dan anladım anladım.
Pek bilmiyoruz onları.
Gel Ural utanma ya.
Perşembe.
Aa olsun.
Pazarına gittin mi?
Sen
Gel bırak.
<laughs> Sen mi iş mi?
seviyor musun?
Ya biz
Evet
Ha, hadi bakalım.
bayramda gittik. Canım benim bayramda gittik.
Ya olsun bakalım.
Çok kalabalık değildi. Hem Perşembe tam içine girmedik.
Biz e, muhabbetimizi edelim abilerimizle.
Fabrika vardı. Öyle pazar yerindeydi.
Abisi izin nasıl geçiyor?
Hemen geldik.
İyi Allah'a şükür.
İyi iyi, ne yapacağım ne yapacağım.
Her sene geliyoruz böyle işte iki üç ay durup gidiyoruz.
Değil mi? İki üç ay duruyorsunuz.
Tabii tabii.
Ne yapsın?
Sonbahar zamanında gidiyorsunuz.
Öyle sonbahar zamanı.
Ama orası soğursu gidecek kadar.
Olsun, önemli değil. Kalorifer yanıyor orada.
De.
He?
Demeye kırk derece
Kömür derdi
Ama
sıcak varmış
yoksa iyi.
oranın ısıncı sıcağı varmış ya.
orada. Öyle söylediler işte.
Tabii çok otuz altı dereceymiş.
Dün
Allah Allah.
Evet.
kırk dediler bize.
Ama bir sıcak giderse oran ta orası ısınmaz.
Orası öyle.
Allah.
Kışın bayağı soğuk ama geçen sene o kadar kış yapmadı.
Siz geçerse bizim burası kış, kış yaptı.
Kar yağmadı zaten.
Çok kış oldu ya.
Kar yağmadı.
Ha, bizim çok yağdı.
Bizim çok yağdı. Mart'ta bile kar yağdı.
İyi maşallah size yağdı.
Ben Mart'ta kar yağdım bilmem.
<laughs> Biz sohbetimizi edelim bakayım.
Vallahi.
Evet.
Kendinize çok iyi bakın ya.
Ne yapalım?
Yine beklerim kendinizi.
İnşallah sağ ol.
Oldu, çok sağ ol. Allah razı
Teşekkürler.
Tatilleriniz iyi geçsin inşallah.
olsun.
Allah razı olsun inşallah size de.
Ayağınıza sağlık.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Ne demek?
Teşekkür ederim.
Ne demek ablacığım?
Sizden de.